Tüm Beşiktaşlı dostlarıma merhaba demek istiyorum. Yeni yönetimin de kulübümüze hayırlı uğurlu olmasını temenni ediyorum. Birkaç tane notum var, onları sizlerle paylaşmak istiyorum. Bu konuları birkaç kez daha gündeme getirmiştim. Bunlardan birincisi, kongrede yaşadığımız özellikle genç üyelerimizin attığı sloganlar beni çok etkiledi. Beşiktaş'ın sahibi taraftardır sloganı, Beşiktaş en büyüktür sloganları. Çok doğru şeyler. Ancak 36 bin üye ile büyük olunmaz. 36 bin üyeyiz. Şimdi başkan orada bir ifade kullandı. Akatları kullanmayacağız, bundan sonra stadı kullanacağız dedi. Ben bu Beşiktaşlı genç kardeşlerime buradan sesleniyorum. Taraftar olan genç kardeşlerime. Nazmi Koca'ya orada bir dil sürçtü. Yuhlamaya başladılar. Bunlar ayıp şeyler. Beşiktaş'a yakışmıyor. Genç kardeşlerim, bu kadar sahipseniz, bu kadar seviyorsanız, bu kadar destek veriyorsanız hepiniz, hepiniz ama bu kulübe üye olmak zorundasınız. Asil üye, asil taraftar olmak zorundasınız. Biz bu stat yetmezse olimpiyat stadında gerekirse kongre yaparız. Önemli olan sayımızı 1 milyona çıkarabiliyor muyuz? Hadi 100 binle başlayalım. Bunu dernekler şu anda çalışıyor, yapıyor. Yetmez. Ancak bazı dernekler de kendini kulübün üstünde görmeye başladı. Çok fazla üye kaydedince. Bu da olmaz. Dolayısıyla tüm gençleri, Beşiktaş'ın taraftarı olan, tribünlerde bağıran, kongrede gelip slogan atan arkadaşlarım, kardeşlerim, hepiniz üye olmalısınız. Arkadaşlarınızı, eşinizi, dostunuzu, ailenizi, hepsini. Beşiktaş böyle büyür. Yine genel kurulda aidatlar kabul edildi. Bu daha evvel de buna benzer bir öneri yaptım. Evet, aidat ve giriş aidatı çok olumlu. Fakat bir seferde ödeyemez insanlar. Siz gelin bunu 12 takside banka kredisinin kartını kullanmak kaydıyla 12 taksitte alın. O zaman bakın nasıl üye akımı başlıyor. Yani bir seferde 20 bin lira elbette zor. Neticede biz halkın takımı değil miyiz? Halkın takımı olduğuna göre bu kolaylığı yönetimden rica ediyorum sağlamak durumunda. İkincisi ise kulübümüz ahdi vefayı ne yazık ki bugüne kadar sağlayamadı. Bu kulübü Süleyman Seba ile birlikte öne çıkaran, Süleyman Seba'ya destek veren insanlar var. Bunlardan birisi, Allah rahmet eylesin, Mümtaz Kola belediye başkanıydı. Namık Kemal Bilge abimizdi. Belediye meclis üyesiydi. Büyükşehir Belediyesi ile Beşiktaş Belediyesi arasında mekik dokudu. Beşiktaş Kulübü'nü bugünkü mal varlığına kavuşturan adamlardan biridir. Yine hemen arkasından Ayfer Atay. Allah uzun ömürler versin. Ya bir ahdi vefa gösterin arkadaşlar. Divana da defalarca söyledim, teklif ettim. Açın bakın eski konuşmalarımda göreceksiniz. Ve onun gibi pek çok insan var. Ben isimlerini bilemem ama kim bilir? Beşiktaş Kulübü'nün yakın tarihini çok iyi bilen İsmail Er var. Gazeteci İsmail Er, bizi yakından takip eden arkadaşlarımızdan biridir. Kimin bu kulübe ahdi vefaya gerek olduğunu o daha iyi bilir. Yani bu tür arkadaşlardan da lütfen destek alın. Sonra biz divan kurulu üyeleri 250 lira, şimdi 500 lira vereceğiz ayda. Ama bizim divan toplantı maliyetimiz ne kadar arkadaşlar? Aşağı yukarı yaptığım hesapla 8.000 lira civarında. 3 toplantı, biz divana maliyetimiz, yönetime maliyetimiz 8.000 lira. Ben de diyorum ki bu bir öneri. Kabul edersiniz etmezsiniz. Her divan kurulu toplantı öncesi bütün divan üyeleri biner lira yatırsınlar kulübe. Divanın bu kulübün üstündeki yükü de alalım, divandan da bu yükü alalım. 500 lira ödeyeceğiz. 500 liraya karşılık ne yapıyoruz arkadaşlar? 7-8 bin lira bize para harcanıyor. Geliyoruz, evet, beynimizi veriyoruz. Deneyimlerimizi, birikimlerimizi veriyoruz. Tamam ama bu yetmiyor bugünkü ekonomik koşullarda. Bu da bir öneridir. Kabul edersiniz, etmezsiniz. Yönetim değerlendirir, değerlendirmez, bilemiyorum. Son olarak vaktinizi almak istemiyorum. Gelecek dönemde bu çizgiyi yukarıya taşımak, bu yönetimle entegre olmak için ben şimdiden söylüyorum. Ali Rıza Dizdar arkadaşımızı divan başkanı adayı olarak görüyorum ve onun için çalışacağım, buradan ilan ediyorum. Hepinize teşekkür ediyorum.
Teşekkür ederiz efendim. Şimdi